Andover'dan herkese selamlar. 13 Mayıs itibariyle buradaki projemizde artık bitirme aşamasına gelmiş vaziyetteyiz. Biraz beklediğimizden hızlı bir ilerleme kaydettik ve 2 ayda bitirmeyi planladığımız projeyi bir ay sonunda bitirmeye yakın olduk. Evet Fariz Bey.
Evet. Sevgili Ozan, evet gördüğün gibi biraz hızlı bitirdik.
Sevgili. <laughs> Evet.
Bahar da geldi o arada.
Bahar geldi.
Andover'da kuş sesleri eşliğinde inşaatımız devam ediyor. Bakalım içeride neler yaptık.
Burada skip'imizi koyduk. Bütün çöplerimiz burada.
Çok fazla çöp çıkmış.
Evet.
Bu kadar çıkacağını ben de tahmin etmiyordum da. Bayağı hala da biraz çöp var.
Burada da kullanacağımız laminantlar var. 12 milimlik laminant floor. Bunları zemin kata yapacağız.
Yukarı çıkalım istersen, orası bitmiş.
Önce bir yukarı, evet. Evet.
Önce banyodan başlayalım. Hala temizliği yapılmadı ama banyoyu büyüttük. Banyo büyüyünce de çok hoş oldu. Bir önceki videoda belki görünüyordur ne kadar kötü ve dardı.
Evet.
Aynı zamanda da kötü.
Ben gösteririm onu zaten şimdi.
Aynen. Şimdi boyanın son finişleri bitmedi. Silikonlar çekilecek.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey koyduk. Biraz daha geniş. Türkiye'de bunlara belki denk gelmez insanlar ama burada çok fazla kullanılıyor.
Buradan çekmeli değil yani. Buradan direkt giriyorsunuz.
Yok. Aynen. Oradan giriyorsun.
Burası direkt kapalı. Duşakabin tarzı.
Aynen.
Güzel üstlere dediğin gibi son rötuşlar yapılacak. Silikon çekilecek.
Evet, temizlik. Yani bu haftaya bitmiş olacak.
Burası evet, iş içinde, evet.
Bugün halıcı gelecek, bir halı ölçüsü alacak ve yarın öbür gün halımız da tamamlamış olacak.
Evet.
Hızlıca baktığımızda sprey boyayla yaptık burayı.
Aha.
Çok hızlı bitti boyası da. Bu diğer büyük odamızdı.
Şöyle ışığı da göstereyim. Avizemiz enteresan bir şeyi var ya. Görüntüsü var.
Efendim?
Avizenin enteresan bir görüntüsü var. Güzelmiş.
Evet. Burası da aynı. Burası da diğer yatak odasıydı.
Aha.
Bu köşede bir dolap vardı. Onu attık.
Evet. Onu kaldı.
Burayı kaldırdık tamamen. Yeni bir duvar yaptık. Buradaki dolap bitti. Gitti ve kocaman bir oda oldu.
Aynen öyle.
Kapılarımız yeni. Kapı kolları, ondan sonra prizler.
Hı hı.
Bunların hepsini yeniledik ve son derece hoş kapı kolları.
Evet. Buradaki duvarı koyduk. İçerideki boşluğu da banyoya ekleyerek banyoyu geniş ve ferahlattık.
Banyoya
Güzel bir şey oldu.
aynen eklemiş olduk. 4 odalı büyük bir ev. Şu an kiracı arıyoruz.
Evet. Aha.
Bu yakınlarda videoyu izleyen arkadaşlar varsa bu güzel bu evi kiralamak isteyen 2000 pound'a kiralanacak.
Ne kadardı? 1500, 2000'di yanlış olmasın. 2000. 4 odalı gayet güzel.
Ya da satın almak isteyen varsa <clears throat> ev hazır.
Değerlendirilebilir. Kaça satıyor? <laughs> Hemen.
Yok, sahibiyle daha konuşmadık.
Yani, onu söyleyemiyoruz. Evet.
Bu oda tertemiz olmuş. Camlar falan ki
Ve genel olarak çok beyaz. <laughs> Yani gerçekten geleceğimizde şöyle beyaz olsa <laughs> Rahatlarız.
her şey çok beyaz. <laughs> Evet.
Evet, üst gayet temiz, güzel. Şöyle şeyden bir bakış aldığımızda biz burada konuşuyorduk işte. Şurada konuşuyorduk.
Evet. Şu an tertemiz.
İlk başladığımızda.
Halı da yerleştiğinde muhtemelen gelecek hafta geldiğimizde çok temiz bir şey olur.
Kalan işlerin olduğu alt kata bir inelim. Orada neler yapılıyor?
Evet, orada da işlerimiz devam ediyor.
Onlara doğru bir bakalım.
Şimdi laminant başlayacak bu katta.
Evet.
Yine duvarlar bitmiş, touch-up'lar falan yapılması gerekiyor. Yani boyanın bir kat daha yapılması lazım.
Hı hı. Buralar hep plaster yapıldı, şey oldu ve aynı zamanda bizim bacamız vardı.
Tabii.
Bacayı kapattık burada.
Tabii onu kapattık tertemiz. Boyalar, touch-up'lar yapılacak.
Hı hı.
Sonra laminanta geçebiliriz burada.
Evet.
Ve bu koridor tamamen laminant olacak.
Hı hı.
Full laminantla geçeceğiz. Sonra mutfakta seramik zemin.
Evet.
Şu an seramiğin bir kısmı yapılıyor.
Daha çok tezgah üstüne şöyle bir beyaz yapılacak.
Tezgah alnı. Evet.
Burası zaten bizim tezgahımız siyah.
Evet.
Zemin de siyah olacak.
Zemin de siyah olacak.
Buralar genel olarak korunacak. Zaten bunu bahsetmiştik daha öncesinde.
Zemin devam edecek buradan.
Evet.
Yani bu arkaya kadar. Burası ardiye sonuçta.
Hı hı.
Çok fazla bir şey yapılan bir şey yok.
Ya burası da evet, plaster yapıldı, boyandı, geçildi.
Evet.
Burası da aynı zamanda çamaşır odası.
Çamaşır odası, bir tezgah yerleştirilecek buraya.
Evet. Burası da alt kattaki tuvaletimiz.
Ve
Tuvaletin burasına seramiğe iki kat çıkıp üstüne bir şerit yaptık. Zemin de aynı bu şekilde. Renk cümbüşü diyelim.
güzel, evet, birazcık renk cümbüşü olmuş.
<laughs> Ama güzel, çok kötü değil.
Ama ev sahibi öyle istemişti.
Evet. Şurayı da siyahla tamamladığımızda zemin arasında bir bağlantı olmuş olacak.
Evet. Öyle. Bu katın buradan çıkışı vardı bahçeye zaten.
Evet.
Bahçemiz de böyle. Plan çiziliyor burası için.
Hı hı.
Bahçede bir ev için, 4-3 odalı bir ev için.
Evet.
Onu da zannedersem bir 6 aylık süreci var.
O hemen şuradan buraya doğru gelecek şekilde miydi?
Yok, bu kısım burada değil. Şurada bir tane düşünülüyor.
Ha, şu mevcuttaki garaja mı?
Tam şuraya düşünülüyor. Bu yapıldıktan sonra da biz burayı ayrıca tekrar yeni bir başvuracağız.
Evet.
Çünkü burası extension olabilir.
Evet.
Büyütülebilir.
Evet.
Şu camları kaybetmek durumunda kalırlar. Ama burası full buraya kadar gelebilir yani tekrar.
Evet. Yani bir bütün olarak devam edilirse o camlar da taşınacağı için belki o bir sorun olmayabilir.
Mutfak genişletilebilir. Çok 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 önemli olmak. Bu odanın zaten bu tarafta camı var.
Evet. Onun var ama mutfağın yok.
Bir tanesinin kaybolması çok büyük bir sorun değil.
Evet. Mutfağın olmaması belki.
O daha sonraki süreç ama ilk süreçte şu görünen garajın yerine biraz daha genişleyerek bir ev planlanıyor.
Tabii. Hı hı. İki katlı mıydı o?
Evet, 3 odalı, 2 katlı bir ev.
Üç odalı.
Bakalım.
Böyle.
Umarım güzel olur. Zeminimizi göstereyim. Zeminimizin seramiği de böyle gördüğünüz gibi kuvarsla biraz mat ve güzel bir seramik çeşidi.
Evet. Evet. Gelecek hafta video çekersek bitmiş olacak.
Çekmezsek biz <laughs> Hayır, biz önümüzdeki hafta paylaşmayız.
Yok, çekeceğiz yani çektiğimizde.
Çünkü Waltham Cross da bitti. Önümüzdeki hafta onun videosu gelir. Yanlış olmazsa.
Evet. Bir sonraki haftaya burası tertemiz bitmiş olur.
Bir ondan sonraki hafta buraya yaparız. Sonra ondan sonra da Greenwich'teki kafe inşaatımızdaki güncellemelerle yaparız. Orada da bu arada şey yapılıyor işte. Bu hafta plaster ve boya işlemleri tamamlanacak. Sonra seramik başlayacak, bara başlayacağız falan. Yani 2 hafta sonra da orada ciddi bir gelişmeler sağlanmış olur.
Evet.
Waltham Cross'taki de bitti sayılır.
Aynen.
Yani onu şey yaptıktan sonra da bahçesine başlayacağız zaten.
Evet. Bu hafta bahçeye başlıyoruz orada.
Şu an güncel projelerimiz. Evet. Geçtiğimiz hafta biraz stresli bir haftaydı.
Evet.
Etkilerini güzel yaşadık. <laughs> Şimdi birazcık daha rahatladığımız bir haftaya doğru gidiyoruz.
Aynen.
Öyle bizim aktaracaklarımız sanırım bu kadar.
Buradan bu kadar. Aynen.
Bu kadar. Şimdi bir 2 saatlik bir yolumuz daha var. Londra'ya geri döneceğiz. Çalışmaya devam.
Devam.
Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.